Hepinize iyi akşamlar. İlham Veren Hikayelerin 4. bölümünde yine sizlerle beraberiz. Sevgili Şebnem Özdemir, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum Cenk Bey. Harika bir girişti. Enerjiniz muhteşem her zamanki gibi.
Kendinizi nasıl bu noktaya getirdiniz çok merak ediyorum.
Ben hikayeyi en başına toparlayacak olursam hiçbir zaman normal bir çocuk olmadım aslında. Hep merak eden bir çocuk oldum. Hayata dair çok ilginç meraklarım vardı ve bu merakların peşinden gitmeyi tercih ediyordum. Önce Worcester Polytechnic Enstitüsü'nün elektrik elektronik laboratuvarında, ardından da MIT'nin yapay zeka ve bilgisayar bilimleri laboratuvarında görev yaptım. Bir teknolojiyi toplum kucaklamıyorsa o teknoloji ne kadar mükemmel olursa olsun insanlık için görmezden gelinesi bir konudur. Yapay zekaya Türk toplumu ilk başta zaten negatif yaklaşıyor. 2010 yılına geldiğimiz akıllı telefonlar bence ikinci kırılım. Çünkü biz sadece evimizde ya da işimizde kısıtlı yerlerde sosyal medyaya girerken bilgisayarın yaygınlaşması, gücünün artmasıyla biz bugün trilyon satırlık veriyi işleyip kim bankayı kandırmaya çalışacak bunları bulabiliyoruz.
Bu kavram ortaya çıktığı andan itibaren mi vardı Şebnem Hocam?
Farklı bir bakış açısı kazanalım derseniz, yapay zekanın izlerini düşünerek okumak isterseniz 1818 Frankenstein masalı, Uncanny Esrarengiz filmini tavsiye ederim.
Çok güzel.
Yapay zeka insandan daha zeki olarak karşımıza gelecek mi? Evet, bu kaçınılmaz.
2024'te de yayın serimiz devam ediyor olacak. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.